Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ama yüz gün oynayacağız. Oynayacağız videomuza tekrardan devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Ee, iki... Oh, hayır. Arkadaşlar ikinci bölümde ee, işte şu zombileri öldüreyim arkadaşlar bir, bir an önce. Bunlar güneşte yanmıyor çünkü. Çok bir de açlık veriyor ya. Çok gıcık. Patates lan. Neyse. Bugün dediğim gibi önceki videoda da madene inebilirim. Ya da build yapabilirim. Şu an aslında e, hatta ikinci, ikinci bölümde siz video çek çektiğimde kayıt almadığı için Stronghold bulmuştuk. Stronghold ne bilmeyenlere söylüyorum. E, End'e gittiğimiz portal var ya, orası. Oraya işte Nether'dan Blaze keseceğiz, Enderman keseceğiz, gideceğiz. Ee, arkadaşlar işte ben ikinci köyü buldum. Bu ikinci köyümüz. Ee, benim normal köyde şu tarafta bir yerde. Yerini unutmam. Bu, bu mağaradan girmeyi düşünüyorum bugün. kırk iki meşalemiz var. Yemeğimiz de var çok şükür. Ee, zorda kalırsak T N T patlatırım. O bak. Baştan bingo oyuna başladık. Kömür severiz. Kazma yapmış mıyız? Yapmışız. Güzel. Ver şu kömürleri. Lazım olur aga ya. Çok fazla kömür kazmaya gerek yok. Şuradan meşale koya koya gideceğim. Creeper gördüm. Arkadaşlar şu parlayan şeyleri ikide bir şey sanan var mı ya? Elmas sanan benim gibi. Harbi ben elmas. Üf, demir. Güzel. Güzel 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 gel. Şu an Creeper gelse üstüme bir şey yapamayacağım ama. Tamam, demiri bulduk. Yakında demir set çekip işte Nether'a gideceğim. Nether'a gitme yerimiz de var. Stronghold Hold'un altındaki lavlardan obsidyen kasıp gideceğim. Aga hard mode'da oynadığımız için çok acıkıyorum. O çok sıkıntı. Creeper geliyor. O tam patlasın ya. Barut kasmaya hiç niyetim yok. Güzel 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 güzel. Gel şuradan. Benim şu an tek ihtiyacım olan demir. Elmas görsem alırım ama. Gel. O bir demir şey. Oha, demirlere bak.
Bu arada arkadaşlar hardcore serisi çekmeyi düşünüyorum da. Bu benim oynadığım bir yirmi bir e, şeyde sürümünde şey yok. Neydi onun adı? Hardcore diye bir şey yok. Bedrock'ta oynadığım için. Yoksa bilgisayarda falan oluyor yani. Şuradan demirlerimizi de çek, çekelim. Kaç demir oldu? on dört. Çok iyi. Şu bu sayı acayip iyi. Mağara burada bitiyor mu? Ha yok, yukarısı var. Şimdi şuradan blok alalım. otuz yedi tane ipi ne yapacağım lan ben? otuz yedi. Arkadaşlar ben az önce bir yere iniyordum ya. Orası çok kötü çıktı. Ezan okunuyor şu an. Aziz Allah. Şurada bir iskelet var. Altın zırhlı. Onu öldürmem zor. Bir de oyunun sesini çok açmışım. Arkadaki müzik. Müzikler güzel de. Nerede? İskelet nerede? Bak. Bak bak bak. Nişan almış bekliyor lan bir de. Bekle sen. Kafasına T N T bırakayım mı? <laughs> Az önce Creeper'ın kafasına T N T bıraktım. Şşş, görmüyorsun beni. Ben yokum. Çok güzel. Abisi, şu bloğu koyar mısın? Heh. Şimdi arkadaşlar nereden bıraksak? Buradan bırakayım bence. Bırakıyorum. Pum. Ah, yanıyoruz. Lan lan. Hareket et. Ha. Ya oğlum ne oluyor? Oyun bu aralar bug'a giriyor bende baya. Lan ölmedim mi? Bir iskelet daha çıktı ya başıma. Abicim. Çıldırtacak şu iskeletlere. Gel. Gel aga. Buraya kalkan gibi bir şey yaptım. Nereden sıkıyorsan? Ya abi nereden sıkıyorsun?
Hayır. Hayır. Ölüyorum. Öldüm. Abi bir iskelet yüzünden öldüm ya. Burada creeper patlatmıştık. Bir iskelete öldüm ya. Elmas kazma her şey gitti. Şuradan bu ne? Ha, çiğ tavşan eti. Oğlum mağara neredeydi? Şimdi ben o eşyaları almaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eşyalarımın olduğu yeri biliyorum. Sonra sadece biraz toprak kazacağım. İskelet gelmesin diye kapatacağım. Hadi bismillah. Abi yani iskelet de görünmüyor. Nerede? Meşale gördüm. Ver meşale. Meşalem nerede? Abi siz deli misiniz? Creeper'lar, mreeper'lar. Oğlum bunlar deli deli. Bunlar yukarı çıkmaya çalışıyor. Ben bunları çıkarır mıyım hiç? Çıkmasınlar ha. Abi iki üç zombi. Oğlum kaç kaç zombisiniz? Oha. Çoğu eşyamı almışım. Şuraya bir T N T bırakıp kaçsam mı? Mantıklı. Birbirlerine vuruyor salaklar. Ama şu haritayı almam lazım. Patla lan. Patlasana. Heh. Ama manyak mısınız oğlum? Tipe bak. He, ben görmedim. Yarım kalpçik. Bir şey olmaz. Harita gitti değil mi? Ha, gitmemiş eşyalarım.
Ama benim şimdi buraya inmem lazım. Şurayı bir aydınlatsam. Büyük mağara ama. Oğlum çok iyi mağara aslında. Şu alta bir atla. Zombiler gelmeden. Çık. Zombi geldi. Zombi geldi. Abi göremiyorum zombiyi. Zombiyi göremiyorum. Ölüyordum. Ölüyordum. Acil kaç. Abi Bedrock'ta bir zombi size vuruyorsa şey oluyor. Oyun kasıyor birden. Sizde de oluyor mu yorumlara yazın da. Bende oluyor. Üf, keşke şu an büyülü Golden Apple'ım olsa ya. An, aniden canım yenileniyordur. Şuradan bir kazma alayım ya. Kötü oldum. Ben şuradaki demirler için gelmiştim. Ne yaptım? Şuradaki demirleri unutmadan alalım. Şuraya bir çıkacağız. E, blok lazım. Toprak var. Odunları harcamayacağım. Çöldeyiz çünkü oğlum. Demirler. Demirişkolarım neredesiniz? Demirişkolar. Demirişkolar nerede? Ha burada. Tatlılarım benim be, gelin. Aşağı. Üf, cidden. Gıcık oluyorum. Şimdi. Hadi. Ah! <laughs> Normal bir gün Minecraft'ta. Bir videoda iki kere öldüm ama. Abi köye de zombiler saldırıyor. Iron Golem koru şunları yani. Ben ben eşyalarımın derdindeyim. Ver şu kumları. Eşyalarımın derdindeyim. Ha kaktüsmüş lan, kırık portal sandım onu. Oğlum Iron Golem öldü mü lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Şu yanda köylüyü öldürüyor. Allah'ım ya. Bura mıydı mağara? Yo. Burası da değildi ki mağara. Mağara burası değil. Şurada gene tavşan öldürmüş biri. Kedi mi yapıyor lan onu? Şu mağaramız burada. Allah'ım. Bir demir, bir demir için kaç kere öleceğim acaba ya? Şöyle yavaş yavaş inelim de.
Ne taraftaydı o? Bir hatırlasam. Yo, burada değil. Oğlum bizim eşyalar nerede abi ya? Ne taraftaydı? Heh, burada burada. Şu yan tarafa doğru gideceğiz. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Heh. Güzel. Tavşan eti. Şu tarafta. Heh. Burada öldük gene ya. Öldüğüm yeri seveyim abi. Bu ölüş nasıl bir ölüş? Düz kum taşı. Aa, kum taşları yere düşmüyormuş. Çakıl. İhtiyacım var. Buton ne alaka? Ben de büyük orman düğme. Buton ne arıyor bende abi? Lan setlerimi aldı. Kılıcımı aldı. İskelet de var. Ne yapacağım ben? Abi çıldıracağım. Zombi eşyalarımı aldı. Bir tane iskelet beni çıkartmıyor. Of. Şu an bak hilesiz. Hi Aa, oğlum hileler niye açık? Kapatayım. Bakayım. Hileler. Oha, hileler açıkmış. Kapa şunu. Şimdi. Aa, iskelet düşmüş mü lan? Arkadaşlar ben minik bir kasılıp geliyorum. Ondan sonra hepsinin canını. Arkadaşlar uzun bir maden şeyinden sonra madenden sonunda çıktım. Eşyalarımı almak için o kadar plan yaptım ki yani. Şu karşıda bir saniye. Bakın sonunda şurada ağaçları gördüm. Köy yani köyde boş boş dolaşıyorum ben, ne yapacağım, kazmam yok, kılıcım yok. Eve eve gidersem o eşyalar bir şekilde kaybolur. Hatta gördünüz, bakın zırhlarımı kaybettim. Bir zırhımı ve kılıcımı zombi aldı. Yani e, bir altın zırh, bir deri zırh, bir de iki tane demir zırhım vardı. Kaybettik. Şu an bu köyde çok bir şey Heh, bulduk bizim köyü. Zaten şu anormal tepede dikilen ağaç bizim şeydir.
Kurtçuğumu özledim ya. Bir iki bölümdür karşılaşamıyoruz. Evim evim güzel evim. Oğlum Stronghold'un benim evimin altında çıkması çok garip bir şey değil mi ya? Şimdi uyuduk. Bugün ne yapıyoruz? Şu fırına geliyoruz. Buraya bak beş tane kömürüm varmış. dokuz kömür de atalım. Pişsin bunlar. Şu elmas kazma gitmiyor. Hmm. Lan. Lan benim köylülerim nerede? Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Oğlum benim köylüler... Şşş. Birader benim köylülerim gitti, siz mi geldiniz? Lan köylülerimi mi yediniz? Lan kapı niye kırık diyorum ben de ya. Ya of ya. Cidden. Bugün hiç bu bölümde yani hiç yolunda gitmiyor. Öl ya. Öl abi öl. Hay Allah'ım ya. Oha büyülü botu var. Kafasına vuracağım sadece. Büyülü botu çıksam bize. Çıktı mı? Çıktı herhalde. Vallahi çıktı. Atılan cisim koruması. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama giyeceğim. Abi köylülerimi yemişler ya. Şu, zaten bir tane köylüm kaldı. Bunu da kır artık, bir işe yaramaz. Artık evimin etrafı ev ne olacak? Artık çıkar gireriz. Yani şunlara bir önlem alamıyoruz. Kaç kere öleceğim acaba? Şu an her şey sarpa sardı. Köyde eskiden mutluluk yaşam varken sadece bir tane köylü kalması. Çok kötü bir his ya. Oğlum o da bu lan. Ne satıyor? Deri işçisi. Yok ya, o kadar da batmadık. Şimdi patates tarlamız var burada, ekmişler. Abi ben buraya inek farmını yaparım ama. İnek farmı çok rahat yapılır. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya farmı yapıyorum ben. Farm dediğim ne yani? Çiftleşin aga. Sen de büyü de sen de çiftleştirelim. Tipin. Hay hay hay.
Ay şu piramit kaldırıp imparatorluk mu kursak ne? <laughs> Ne yapıyorsun? Birader sen? Yürü git. Neyse. Şimdi eve gidelim. Şeyler, demirler pişmiştir. Hemencecik. Heh. Gel babacana. Oy. Şimdi bir set çekeriz. İlk önce kazmamız olduğu için e, kılıçlı set yapacağım direkt. Şunları at. Arkaya bir yere. Kılıç. Kafalık. Chest plate. Pantolon ve bu. Hadi bakayım. Başka ne yapabilirim? Bir olta yapalım. P V P'ciler kullanır genellikle. Şimdi başka pişireceğim bir şey var mı yemek olarak? Yok. Bir tane kalkan Creeper'lara karşı. Ee, ondan sonra şu boğulmuşları bugün öldürmem lazım aslında. Niye? Şu boğulmuşlardan mızrak çıkıyor yani. Ee, o mızrak, o mızrağı işte, ee, şey işte masa yapacağım. Neydi? Enchant masası mıydı ismi? Ondan yapacağım ve şey olacak. Sadakat falan. Sadakat olursa attığımızda bize geri geliyor. Ee, yıldırım yönlendirmesi var bir de. Onu da yapınca ee, gök gürültülü sağanak yağışlarda falan şey oluyor işte. Neydi onun adı? Ee, istediğim bir canlıya yıldırım çarptırabiliyorum. Bir tane girdap diye bir özelliği var. Suyun içinde olsun. Mesela yağmur yağdığında uçuyorsun bildiğin havada. Arkadaşlar ben video dışında şu piramidi kaldırıp buraya imparatorluk kuracağım. İmparatorumun baş, baş şeyi de kurtum olacak. Ve buraya yani bir sürü demir kazıp raylı bir sistem yapıp köylüleri getireceğim. Zombilere kesinlikle korumalı bir yer olacak burası. Her şey <laughs> kumdan olacak.
O kadar iyi olacak ki. Mesela bak. Buradan giriyorsun. Hop. Buraya çıkıyorsun ya. Şu aşağıya bir tane oda yapmayacağım. Burayı kapatırım. Şu e, direkt piramidi kıracağım zaten. Girişi böyle açarım. Şu yanlardakini almayacağım. Güzel duruyor. Güzel bence. İmparatorluğu kuracağız. Köye yine bir heyecan gelecek. Neyse arkadaşlar, bu üçüncü bölümün de sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu akşama doğru dördüncü bölüm yayınlanacak. Yarın da beşinci bölümü yayınlayacağım arkadaşlar. Çünkü dördüncü bölümde bu piramit tamamen yok olmuş göreceksiniz. Çok iyi bir şey olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tekrar karşılaşmak üzere. Görüşürüz.